Esenlikler sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama devam etmeden önce birkaç konuya açıklık getirmek istiyorum. Aşağı yukarı 50 dakika süren iki video yaptık ve bu iki videoda biz sadece A.C.M'nin yapmış olduğu 5 videoluk serinin ilk videosuna cevap verdik sevgili arkadaşlar. Daha 4 video ile alakalı hiçbir açıklama, hiçbir eleştiri, hiçbir reddiye olmadı. Buna rağmen videonun altına gelip de bu hususlarla alakalı yazan iki farklı grup tespit ettim. Bunlardan birisi Aceme Abem tayfasından gelen grup. Diğeri ise benim takipçilerim arasından bazı eleştirilerde bulunan grup. Beni takip edenler arasından eleştiride bulunan bazı arkadaşlar şunları söylemişler. Asıl iddialara değinmemişsin. Senden daha iyisini beklerdik. Sevgili arkadaşım, asıl iddialar dediğin iddiaların çoğu zaten adamın ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci videolarında bulunuyor. Ben sadece ilk videosuna değindim ki orada da bazı önemli iddiaların üzerinde durduk. Ama senin kastettiğin iddiaların hangileri olduğunu ben tahmin ediyorum. Ve zaten ben ilk videomun başında şunu söylemiştim. Celal Şengör'ün benim de eleştirdiğim yönleri var. Bunlardan bazıları şunlardır, şunlardır diye bazı örnekler vermiştim. Yani ben Celal Şengör'ün her söylediğini zaten savunmuyorum. Ki o iddiaların üzerinde de duracağım. Savunmuyorum ama onları bu arkadaşın sunuş şekli doğru mu? Nasıl yansıtmış? Ve bu arkadaşın bunu yansıtırken söylemiş olduğu söylemler ne kadar doğru? Bunların da üzerinde duracağız. Artı bir de Aceme Abem tayfasından gelen grup, sıkıysa ikinci videoyu yap da seni göreyim. Hadi yiyorsa üçüncü videoyu yap. Asıl iddialarla alakalı hiçbir şey söylememişsin yazmışlardı ilk videoya. Bakın bu üçüncü video. Ha, demek ki neymiş? Boş konuşmamak gerekiyormuş. Dolayısıyla iki farklı gruptan arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Relax olun, sakin olun. Direksiyon emin ellerde. Merak etmeyin, bu seriyi devam ettirdiğim sürece iddiaların çoğuna değineceğim. Şimdi başlayabiliriz. Bu video A.C.M'nin yapmış olduğu 5 videoluk serinin ikinci videosuna cevaben çekiliyor. Bu videoda ikinci videodaki iddialara değineceğim ki zaten asıl üzerinde durulması istenen iddiaların zannediyorum ki çoğunluğunu bu videodaki iddialar oluşturuyor. Nedir bunlar? Efendim, dışkı yedirmek işkence değildir. Taciz, soykırım, otokrasi, diktatörlük, zorbalık, tesettür yasaklanmalı mı, yasaklanmamalı mı vesaire. En fazla yankı uyandıran iddialar bu iddialar. Ama bunlara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki zaten bu iddialar sosyal medyada olsun, özellikle yandaş iktidar kanallarında olsun, zamanında çarşaf çarşaf günlerce yayınlanan iddialar. Yani A.C.M'nin üzerinde durduğu bu iddiaların servis edildiği videosu 250 bin izlendiyse bu iddialarla alakalı Daha önce Türk medyasında bu konular milyonlarca kez izlendi, duyuldu, konuşuldu. Yani bunları ilk defa A.C.M abiniz dile getirmiyor. Hani öyle bir havaya girmişler ki sanki bu konuları daha önce hiç kimse bilmiyordu. Bunlar gizliydi, sırdı. A.C.M abileri bunları gündeme getirdi ve bu sayede ne olmuş oldu? Celal Şengör'ün tabutuna son çivi çakılmış oldu. Tıpkı Nihat Doğan gibi, Erlik'in onunla alakalı bir videosu vardı ya. Allah rahmet eylesin gömdük gibi lanse ediyorlar. Oysa bu iddialar söylediğim gibi zaten daha önce çok fazla kez dile getirildi, çok fazla kez izlendi, konuşuldu. Ha tabii ki bu iddialara teferruatlı bir şekilde kaç kişi değindi, o konu tartışılabilir. Ben de bu hususların ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu, ACM'nin bu konulara değinirken ne kadar doğru yansıttığını, ne kadar yanlış yansıttığını bu videoda analiz edeceğim. A.C.M ikinci videosunun ilk bölümünde Celal Şengör'ün bir röportajda söylemiş olduğu dışkı yedirmek işkence midir değil midir hususuyla ilgili sözlerinin analizini yapıyor. Ve bu analizle esasında hedeflediği şey şu: Celal Şengör Anadolu toplumuna ahlaksız dediği için bu adamın ahlakının ne durumda olduğunu gösterelim ve böylelikle ne olmuş olsun? Celal Şengör'ün Anadolu toplumu hakkında yapmış olduğu tespitlerin ne kadar boş olduğu, geçersiz olduğu ortaya çıksın. Peki bu mantıklı bir analiz mi? Hayır. Neden? Çünkü iyi bir insandan da kötü sözler duyabilirsiniz, kötü çıkarımlar görebilirsiniz. Aynı zamanda kötü bir insanın da iyi çıkarımlarda bulunduğunu, doğru tespitler yaptığını görebilirsiniz. Bunun binlerce örneğini bulmak mümkündür. Yani farz edelim ki Celal Şengör son derece ahlaksız bir adam olsun. Bu durum onun Anadolu halkının ahlaki seviyesi ve zeka seviyesi ile ilgili yapmış olduğu doğru tespitleri haksız çıkartır mı? Hayır, çıkartmaz. Mesela daha uç bir örnek vermek gerekirse Hitler biyoloji bir bilim dalıdır demiş olsun. Bu onun bu tespitinin yanlış olduğunu mu gösterir? Hayır. Bu gayet doğru bir tespittir. Yani ACM'nin burada izlemiş olduğu yöntem son derece geçersizdir, saçmadır. Sevgili A.C.M, kritik yaparken kendini biraz daha geliştirmelisin. Böyle kritik yapılmaz çünkü. Şimdi Celal Şengör bu röportajında kendisine darbeyi destekliyor musunuz? Darbe döneminde yapılan her şeyi onaylıyor musunuz? Şeklinde bir soru yöneltildiğinde evet, ben bunları destekliyorum diyor. Daha sonra röportajı yapan kişi kendisine ama dışkı yedirildi, bu bir işkence değil mi diye sorduğunda hayır, bir saniye, bu işkence değildir. Ben de bal gibi yerim. Bunun bilimsel olarak şu tarz analizleri var. Mesela goriller de birbirlerine dışkı ikram ederler türü bir açıklama yapıyor. Bu son derece saçma bir açıklamadır. Yani hocamızın tabiriyle zırva bir açıklamadır. Hapishanede insanlara zorla dışkı yedirilmesini bilimsel bir bakış açısıyla değerlendirmeye çalışmak son derece yersizdir, saçmadır. Ancak burada Celal Şengör bu açıklamaları yaparken işkenceyi sevdiği için, insanlara zorla dışkı yedirilmesi hoşuna gittiği için yapmıyor.
Evvela Celal Şengör nasıl bir adam? Yani olayları nasıl yorumluyor? Olaylar karşısında tavrı nedir? Bunu iyi irdelemek gerekiyor. Sevgili A.C.M, 5 tane video yapmışsın. Muhtemelen bu 5 video senin bu iş için 1,5-2 ay zaman ayırdığını gösteriyor. Çünkü bayağı bir uğraşmışsın, araştırmışsın. Ama bu adamın olaylara bakış açısı nedir? Olayları nasıl yorumlar? Bu konuyla alakalı maalesef sınıfta kalmışsın. Çünkü Celal Şengör dediğimiz adam her olaya bilimsel yaklaşan bir adamdır. Ve bu yüzden bazen çuvallar, saçmalar. Bu gayet doğru. Ama bu saçmalamasını kasıtlı olarak öyle düşündüğü için, yani işkenceyi sevdiği için, zorbalığı sevdiği için vesaire yapmaz. Adamın bakış açısında her şey bilimseldir. Mesela şu haberi duymuşsunuzdur. Görselini koyuyorum. Hocamızın evine kurşun geliyor. Bu kurşunun yorgun mermiyle isabet ettiği düşünülüyor. Fakat hocanın evine saldırı olma ihtimali de var. Yani gözdağı vermek için de kurşunlanmış olabilir. Peki hocamız bu olayı nasıl yorumluyor? Dinleyelim.
Radyal ve ışınsal çatlaklar görüyorum. Mermi buraya geldiği zaman burada tabii bir gerilme.
Görmüş olduğunuz üzere Celal Şengör evinin kurşunlanmasını, evine kurşun isabet etmesini dahi bilimsel bir analizle irdeliyor. Ya hocam camına kurşun gelmiş. Bu kurşun sana da gelebilirdi. Burada ciddi bir tehdit söz konusu, hayati bir durum var. Sense kalkmışsın bize işte kurşunun girdiği camdaki çizikler ne tarafa doğru gelmiş, ışınlar ne olmuş vesaire, bunun bilimsel izahını yapıyorsun. Sen kafayı mı tırlattın diyebilirsiniz mesela, öyle değil mi? Gayet de doğal bir tepki olur. Ama bu adam böyle bir adam. Yani her şeyi bilimsel olarak yorumlar. O röportajda da dışkı yedirilme işkencesiyle alakalı yapmış olduğu bu analizler söylediğim gibi son derece zırvadır, yersizdir. Ama bunları yapma sebebi olaya bilimsel bakmasıdır. Efendim işte goriller de birbirlerine bunu yediriyor. Efendim şu bilim insanı da doğadaki her şeyi tatmak gerekir demiş. Zamanında İbn Sina da yemiş. Ben de baktım tadına vesaire türü açıklamalarıyla biz bu olayı bilimsel olarak analiz ettiğini görüyoruz. Mesela kendisine daha sonradan şu programda soruluyor. Hani A.C.M kendisini bu olay üzerinden işkence sever olarak tanımlamaya çalışıyor ya.
Bir insan hapishanede zorla dışkısını yedirmek serbesttir. Celal Şengör çıkarımı.
Hah işte bu olay kendisine bir programda soruluyor ve kendisi işkencenin her türlüsüne karşı olduğunu şu şekilde açıklıyor.
Fakat işkencenin hiçbir şekli mazur gösterilemez.
Abi birisi işte dışkısını yemiş. Abi benden yok değil yani problem yok.
İşkence Yapılmaması gereken bir şey. Bir insanlık suçudur. İnsanlık suçudur. Bunun yapılmaması lazım. Ne yazık ki yapılmış.
Yine aynı programda kendisine bu röportajdaki sözleri soruluyor. Onlarla alakalı da benim biraz önce izah ettiğim şu açıklamayı yapıyor.
Biyolojik olarak tartışılması mümkün. Çünkü sana zarar ver. Ya korkunç bir şey.
Yani ben olaya bilimsel yaklaşmaya çalıştım demek istiyor aslında. Her olayı bilimsel değerlendirme hastalığından dolayı ortaya bu tür abuk bir yorum çıkmıştır. Ama bu olay ACM'nin aksettirmeye çalıştığı gibi değildir. Yani Celal Şengör işkenceyi seven, dışkı yedirmekten hoşlanan bir tipleme değildir. Ahlaksız olduğu için bu açıklamaları yapmamıştır. Her şeyi bir kenara bırakırsak ACM dediğimiz arkadaş şu görselini görmüş olduğunuz videoyu çeken arkadaştır. Yani bu arkadaş deve sidiği içmenin sağlıklı olduğunu, tedavi olarak kullanılması gerektiğini, şifa kaynağı olduğunu bu videosunda ballandıra ballandıra anlatmıştır. Hatta eksik anlatmıştır, çarpıtarak anlatmıştır. Sadece tedavi maksadıyla kullanılmaz deve sidiği. İslam ülkelerinin çoğunda devenin arkasına geçilip löpür löpür içilir. Yani uygulaması bu şekilde yapılır. Asırlardan bu yana da bu şekilde yapılmıştır. Deve sidiği içmek İslam dinine göre son derece normaldir. Tedavi için de kullanılır. Tedavi haricinde de kullanılır. Altay Cem Meriç de videosunun birçok yerinde olduğu gibi bir tanesini örnek olarak veriyorum.
İkinci delil dediğimiz delilden anladığımız üzere hiç kimse bunu garipsememiştir. Garipsememeleri o çağda, o toplumda, bu hadisi aktaranlar arasında bu durumun doğal karşılandığını, böyle bir tedavinin varlığının bilindiğini gösterir.
Deve sidiği içmenin normal olduğunu, İslam geleneğinde de bunun garip karşılanmadığını, gayet doğal olduğunu defaatle açıklamış olan bir adamdır. Şimdi değerli arkadaşlar, Celal Şengör'e karşı bu eleştiriyi reformist bir dinci yapmış olsaydı, mesela Hubeyb arkadaşımız böyle bir video yapmış olsaydı bunu bu kadar garipsemezdik. Neden? Çünkü Hubeyb deve sidiği içilmesiyle alakalı hadisleri kabul eden bir arkadaş değil. Bu tarz hadisleri reddediyor. Uydurma olduğunu düşünüyor. İslami olmadığını düşünüyor. Veyahut yine Celal Şengör'e yönelik bu eleştiriyi dinsiz birisi yapmış olsaydı gene bunu o kadar garipsemezdik. Normal karşılardık. Ama ACM tarzı bir figürün böyle bir eleştiride bulunması abesle iştigal oluyor. Kusura bakmasın. Ha şunu diyebilir. Efendim İslam dininde deve sidiği zorla birilerine içirilmek için işkence yöntemiyle kullanılmıyor. Efendim bunun adı gönüllü işkencedir. Çünkü insanların büyük bölümü deve sidiğinden iğrenirler, tiksinirler ama bunu sen adamlara dini bir emirmiş gibi, dini bir gereklilikmiş gibi dayatırsan o insanların çoğu tiksinse de iğrense de bunu yapmak zorunda kalırlar. Hatta birisi bu iğrenç neden böyle bir şey yapayım derse sen nasıl olur da Muhammed'in onayladığı bir şeye iğrenç dersin, Muhammed'in sözüne muhalefet edersin diyerek o adamı tekfir ederler. Öldürebilirler bile. Ha sevgili kardeşim, demek ki aynı şeyin lacivertini savunuyorsan bu tarz eleştirileri yaparak kendini gülünç duruma düşürürsün. Bunu yapma. Bu sana kalmadı. Bunu farklı insanlar yapabilir ama bunu sen yaptığın zaman gerçekten gülünç duruyor.
İkinci kısımda A.C.M Celal Şengör'ün kitabında bahsetmiş olduğu tesettür demokratik bir hak mıdır? Bunu talep etmek için hangi şartların, hangi koşulların olması gerekir hususuyla ilgili söylemiş olduğu sözlerin eleştirisini yapıyor. Yine burada da Celal Şengör'ün sözlerini çarpıtarak aksettiriyor. Çünkü Celal Şengör'ün dışarıda, kurumlarda değil dışarıda genel olarak tesettür giyilmesiyle ilgili görüşü izleyecek olduğunuz şu videodaki gibidir.
Bakıyorsun, kendine soruyorsun ya bu hakikaten inanıyordum böyle yapıyor yoksa bir menfaatim var diyorsun. Bunu herkes soruyor. Ama benim de umurumda da değil. Bana ne ya yani. İsterse bikiniyle dolaşsın.
Doğrusu o.
Hiçbir zaman beni ilgilendirmiyor.
Doğrusu o.
Yani Celal Şengör sokaktaki insanlar ister başörtülü olsun ister mini etekli olsun bununla ilgilenen bir adam değildir. Bana ne diyor, ne giyerse giysin diyor. Ama A.C.M öyle bahsettiriyor ki sanki Celal Şengör sokakta, okulda, bütün her yerde tesettürün komple yasaklanmasını istiyor. Bunu savunuyor. Bu açıdan son derece despot, diktatör bir adam. Hayır, Celal Şengör o kitabında belli başlı bazı kurumlarda, kamu kurumlarında, okullarda tesettürün yasak olmasının karşısında duracak olan insanların bunu bilimsel temele oturtması gerektiğini öne sürüyor ve bununla alakalı bazı örnekler veriyor. Maalesef yine tutarsız ve saçma örnekler veriyor. Efendim işte sağlığa zararlıymış da o yüzden bunun yasaklanmasına karşı çıkanların sağlığa olan zararlarının faydalarından daha az olduğunu kanıtlaması gerekirmiş. Hayır efendim, böyle bir durum söz konusu olamaz. Neden? Ve o zaman birileri de der ki sigara da sağlığa zararlı, içki de sağlığa zararlı, sağlığa zararlı olan birçok farklı ürün var, gıda var. O zaman bunların tamamı bilimsel olarak kullanılmasının yasaklanması gereken ürünler. Öyle değil mi? Oysa insanların özgürlüğünün bu şekilde kısıtlanması son derece yanlıştır. Sadece insanlara ciddi şekilde zarar verecek olan, mesela adamın birisi çıkar der ki ben mazoşistim kardeşim, bu hafta kolumu keseceğim, önümüzdeki ayda ayağımı kesmeyi planlıyorum, bu şekilde parça parça kendimi doğuracağım diyor mesela. Böyle bir adamı engellemek gerekebilir. Bilimsel olarak da bunun dayanağı çok güçlü bir şekilde sunulabilir. Çünkü bu adamı geri dönüş olmayacak bir şekilde sakatlıyor. Yani direkt sakatlıyor. Sigara, alkol vesaire bunlar yavaş yavaş zarar veriyor. Dolayısıyla bu tür kullanımlar kişinin kendi tercihine bırakılmalıdır. Yani Celal Şengör'ün burada tesettür yasağına dair sunmuş olduğu örnekler üzgünüm ki maalesef yine hatalıdır. Ancak burada ACM'nin sunmuş olduğu karşı örnekler de son derece gülünç ve tutarsızdır. Neden? Şimdi Celal Şengör tesettürün sağlığa zararlı olduğunu açıklarken D vitamini alımını engellediğini öne sürüyor. Bu yüzden insan sağlığına zararlı olduğunu belirtiyor. A.C.M de burada
Ya, tabip olarak söyleyeyim. Türkiye çok kuzeydedir. Ne kadar güneşlenirseniz güneşlenin D vitamini yeterli sentezlenmez.
hayır efendim böyle bir şey yok. Yanlış bilgi veriyor. Algı yapıyor. Neden? Buyurun profesörümüzden dinleyelim.
Bu 32. paralelin kuzeyinde ve güneyinde yaşayanlar sadece yazın verimli bir şekilde D vitamini sentezi yapabiliyor.
O yüzden zaten hep diyoruz ki işte yazın bu D vitaminini doldurun çünkü
Yani sevgili arkadaşlar, Türkiye'de yaz aylarında güneşten aldığınız ışıkla D vitamini gayet güzel bir şekilde sentezlenir. Kış aylarında sentezlemesi yavaşlar kuzeyde olduğumuz için. Ama zaten kış aylarında insanlar açık gezmedikleri için dolayısıyla bunu kış ayı üzerinden mukayese etmek komik olur. Yani A.C.M burada yanlış bilgi veriyor. Ya bunu bilerek yapıyor ya da algı yaratmak için yapıyor.
Ya, tabip olarak söyleyeyim.
Değil mi? Bir tabip olaraktan hemen açıklayayım. Aynen kanka. Şimdi ACM'nin bu açıklamasıyla ilgili çok ilginçtir. Bilimsel bir makale buldum. Onu paylaşacağım. Bu makaleyi 6 tane uzman doktor, 2 tane ayrı grup üzerinde yapmış oldukları tetkikler sonra kaleme alıyorlar. Yani bu alanının uzmanı olan doktorların yapmış olduğu bilimsel bir çalışma. Bu çalışma yine ilginçtir, kış aylarında yapılıyor. 60 civarı insan var. Bunları iki gruba bölüyorlar. Bunlardan bir kısmı yüzü ve elleri hariç tesettürle veyahut tesettür olmasa da kapalı bir şekilde, yani kafalarını, vücutlarının diğer kalan yerlerini kapatarak dışarıda gezen insanlar. Diğer kısmı ise daha açık kıyafetler giyen insanlar. İki grup üzerinde deney yapılıyor ve görsellerinde de görmüş olduğunuz üzere daha açık giyinen insanların D vitamini oranı daha kapalı giyinen insanlara oranla tam 3 kat daha fazla çıkıyor. Yani A.C.M burada ciddi şekilde çuvallıyor. Hem Türkiye'de ışık alımıyla D vitamininin yeterince sentezlenmediği açıklamasıyla çuvallamıştı. Artı kış aylarında daha az sentezlendiği halde kış aylarında yapılan bu çalışmayla D vitamininin kapalı giyinen insanlara oranla 3 kat yüksek çıktığı ispatlanıyor. Burada da çuvallıyor. Çalışmada bir diğer dikkat çeken husus var. O da ALP oranı. Sadece D vitamini önemli değil yani. ALP oranı da açık giyinen insanlarda daha düşük çıkarken kapalı giyinen insanlarda daha yüksek çıkıyor. Ama bu yükseklik risk barındıran sınırın üstünde değil. Risk barındıran sınır 140 ve üstüdür. Daha düşük çıkıyor. 70-80 bandında çıkıyor. Ama sürekli kapalı giyinen insanlarda da bu ALP oranı daha da yükselebilir. Sınırın üstüne çıkabilir. Peki ALP neyi gösteriyor bize? Karaciğer hasarını ve kemiklerde sorun olma potansiyelini gösteriyor sevgili arkadaşlar. Yani mesele sadece D vitamini eksikliği değil. D vitamini eksikliğine dayalı farklı kemik hastalıkları olduğu gibi bambaşka karaciğerle alakalı, kemiklerle alakalı sorunlar da ortaya çıkabilir. Neden? Çünkü güneşlenmemek, güneş ışığından mahrum kalmak sadece D vitamini eksikliğine sebep olmaz. Ya nelere sebep olur? Bir diğer profesör olan hocamızı dinleyelim.
Deride güneş ışınlarının etkisiyle nitrik oksit isimli bir maddenin sentezlenmesi. Nitrik oksit damarları genişletiyor, tansiyonu düşürüyor ve dolaşımı düzenliyor.
Ya, tabip olarak söyleyeyim.
Güneş ışınlarının etkisiyle deride Gene beta endorfin adı verilen kimyasallar oluşuyor ki bunlar ağrı kesici, ağrı giderici etkisi var.
Tabip olarak söyleyeyim.
Ve aynı zamanda bunlar insanlara iyi geliyor, kendilerini insanların iyi hissetmesini sağlıyor, onları rahatlatıyor.
Ne kadar güneşlenirseniz güneşlenin.
Dördüncüsü ise bağışıklık sisteminin en önemli unsurlarından olan T hücreleri daha aktif hale geliyor.
Tabip olarak söyleyeyim.
Vücutta ihtiyaç olan yerlere T hücrelerinin gitmesi daha da kolaylaşmış oluyor.
Tabip olarak söyleyeyim.
Ulan doktor kıl dönmesi dedin, guatırımı aldın neden diyor.
Ha, yani neymiş değerli arkadaşlar? Güneş ışığı almamak öyle ACM'nin ya efendim işte o kadar da önemli değil zaten biz kuzeydeyiz diyerek görmezden gelebileceği kadar basit bir olay değilmiş. Bağışıklığın güçlenmesinden tutun birçok farklı etkenden mahrum kalıyormuşuz güneş ışığı almadığımız zaman. Bunları kimler söylüyor? Alanının uzmanı olan profesörler söylüyor, doktorlar söylüyor. Bakın birkaç tane de görsel koydum. Tıp Fakültesi hastanelerinin resmi sitelerinden. Mesela onlardan birisinde şu ifadeler var. Güneş alımı çok önemlidir çünkü D vitamini sentezlenmesinin %90'ı güneş ışığıyla yapılır. Sadece %10'u besinlerden elde edilebilir. Dolayısıyla güneş ışığı almak çok önemlidir diyorlar. Hiçbirisi şunu yazmamış. Efendim işte Türkiye'de güneş ışığı yeterince sentezlenmeye sebep olamadığı için güneş ışığının yanında ek gıdalar da almamız gerekir. Eczanede satılan ampul patlatılarak içilen D vitaminlerinden de almamız gerekir ki yeterince vücudumuz D vitamini üretebilsin. Böyle bir ifadeleri yok. Neden yok? Çünkü ACM'nin yanlış aksettirdiği, yalan bilgi verdiği gibi Türkiye'de yaz aylarında güneş ışığıyla elde edilen D vitamini yeterince sentezleniyor. Kış aylarında yeterince sentezlenmiyor. Siz de yaz aylarında depolarınızı doldurduğunuzda, kışın da arada güneş çıktığında, arada güneşlendiğinizde ve gerektiğinde de takviye gıda aldığınızda herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Yine ilginç olmayan bir şekilde bu hastanelerin sitelerindeki paylaşımlarda güneş ışığından mahrum kalma sebeplerinden iki tanesi neymiş? Sürekli kapalı, tesettürlü bir şekilde sokağa çıkmakmış. İkincisi sosyo-kültürel sebeplerden dolayı güneş ışığından mahrum kalmakmış. Nedir değerli arkadaşlar sosyo-kültürel sebepler? Kadınların eve hapsedilmesidir. Kadınların sosyal hayattan izole edilmesidir. Kadınların çuvala sokulmasıdır. Peki bütün bu hususları şimdi arka planda bırakalım. Celal Şengör'ün burada belirtmiş olduğu okullarda ve üniversitelerde tesettürün yasak olması hususu Doğru bir karar mıdır, yanlış bir karar mıdır? Bunu analiz edelim. Şahsen bana 5 yıl önce bu soruyu soracak olsanız kesinlikle yanlış derdim. Okullarda, kamu binalarında tesettürlü insanlar da çalışmalıdır. Bu yasaklanmamalıdır, bu temel ve özgürlüğün ihlalidir vesaire. Bu şekilde bunu demokratik kılıfa uydurarak savunmaya çalışırdım. Oysa ülkemizin gelmiş olduğu şu durumda bunu savunmanın ne kadar komik olduğunu size anlatmama herhalde gerek yok. Çünkü ülkeyi bu hale getirenler bunu savunan insanlardı. Demokrasiyi her zaman araç olarak kullanır İslamcılar. Bunu özellikle de bu son 10 yıllık dönem içerisinde çok daha net bir şekilde gördük sevgili arkadaşlar. Mesela günümüzdeki hukuk garabeti kararların çoğunu verenler o tesettürlü savcılar, o tesettürlü hakimler veya onlar gibi düşünen erkek savcılar, erkek hakimler. Maalesef durum böyle. Evet, onlar da tıpkı diğer insanlar gibi aynı haklara sahip olsunlar diye düşündük. Yıllarca bu şekilde düşündük. Ama geldiğimiz noktada onların bu özgürlük algısını bir basamak olarak kullandıklarını net bir şekilde gördük. Ne demişti bunların ağababası zamanında? Demokrasi bir araçtır. Bineriz, ineceğimiz yere geldiğimiz zaman da ineriz. Ha kardeşim, bu şekilde düşünen insanlara bu tarz demokratik hakları sunmayacaksın. Sunarsan sonuçlarına katlanırsın. Ha sokakta istedikleri gibi gezebilirler. İsteyen başörtülü, tesettürlü gezer, isteyen istediğini giyer, kimse karışamaz. Ama bazı kurumlarda çok üzgünüm ki evet, tesettürlerin tamamı bu şekilde düşünmüyor kesinlikle. Onların içinde de daha reformist görüşte olanlar var, farklı görüşlere sahip olan insanlar var, diğer insanlara saygılı olan insanlar var, azınlıkta olsa. Ama üzgünüm ki bu insanları ayırmak mümkün olmadığı için ve genel olarak da yaşadıklarımız ortada olduğu için bazı kurumlarda bu yasağın uygulanmasını bugün ben destekliyorum. Ha bundan dolayı bana demokrasi hikayesi okuyacak son insanlar da İslamcılardır. Sizin demokrasi neyinize yahu? Sizin kadar dikta rejimini savunan bir topluluk var mı? Sizin dininiz zaten diktayı savunuyor. Sizin dininizde kadınların hangi özgürlüğü var da sen bana kalkmışsın üniversitede efendim kadın istediği gibi giyinemediği için dışlanıyor, bilmem ne yapıyor diyorsun. Şöyle bir kesit var.
Dişinin mal düzeyine inmemesi için ben böyle giyinmek istiyorum diyen kızı zorla açmak.
Hayır efendim, İslam dininde o kız öyle düşünüyor, öyle istiyor diye bir husus yoktur. İnancın olduğu yerde düşünsel aktivitelerin yeri yoktur sevgili A.C.M. Bunu sana biz mi öğretelim? Dini hususlarla alakalı diyorum elbette. Dini inançlar, dini uygulamalar söz konusu olduğunda orada kişisel düşünce, hür irade vesaire yoktur. Bize maval okumayacaksınız. Bize maval okumayacaksınız kardeşim. O kadının tesettüre girerken iki seçeneği var. Birincisi Allah'ın emri olduğu için, cehennem korkusuyla tir tir korktuğu için o tesettüre giriyor veyahut da aile baskısından dolayı korktuğu için o tesettüre giriyor. Bunun başka bir açıklaması yoktur. Özgürlükmüş, demokrasiymiş, bunu külahımıza anlatın siz.
Kadından yönetici olmaz diyen bir inanca sahipsin sen. Ne anlatıyorsun burada kardeşim ya? Kadınların kamu binalarında hiçbir şekilde yeri yoktur. Kadından hakim, savcı, avukat, polis, molis olamaz. Okulda da yeri yoktur. Okulda nasıl yeri olur? Ülkeyi İslam rejimiyle yönetilen bir kılıfa büründürürseniz, okulları erkek kadın olarak ayırırsanız, ondan sonra bir takım kadınların, sadece bir takım kadınların eğitimi için kadın, hoca, alim ihtiyacı doğarsa o da sınırlı bir miktarda. Sadece onun için kadınlar eğitilebilir. İslam'daki bunun cevaz olan kısmı bununla sınırlıdır. Vay efendim işte demokratik hak. Senin inancında demokrasi falan yok. Ne anlatıyorsun kardeşim? Demokrasi senin inancında şirktir. Dolayısıyla sen inancında olmayan şeyleri bize silah olarak kullanamazsın. Geçeceksin bunları. Bunları geçeceksin. Senin karşında bunları yiyecek insanlar yok. Kadınların eğitimi, temel hakları, özgürlükleri sizin zerre umrunuzda değil. Sizin umrunuzda olan tek şey var. Kadının İslami emirlere uygun bir şekilde erkeğinin kölesi olması, hizmetçisi olması, çuvala sokulması, toplumdan izole edilmesi, sosyal hayattan koparılması. Sizi tek ilgilendiren bu. Yok demokrasiymiş, temel hakmış, özgürlükmüş. La Fontaine'den masal okumayacaksın bize. Sizin tek gayeniz demokrasiyi de, insan hak ve özgürlüklerini de, tesettür özgürlüğünü de, kadınların güya olmayan, inancınızda olmayan özgürlüklerini de savunurken ki yegane amacınız rejimi değiştirmek, ülke yönetimini değiştirmek. Ancak şunu unutmayın, o ıslak rüyalarınızı kabusa çevirecek bu ülkede milyonlarca genç var. O yüzden boşa hayaller kurmayın. Çapınız kadar iş yapın. Çapınızın dışına çıkmaya çalışırsanız bir gün o sert gerçeklik yüzünüze çok ağır bir şekilde çarpar. Yani sevgili arkadaşlar, toparlarsak Celal Şengör'ün burada vermiş olduğu örnekler sorunlu örnekler, hatalı örnekler, kolaylıkla çürütülebilecek örnekler. Yok efendim işte gamalı ağaç takmak nasıl yasaklandıysa vesaire demiş. Konuyla hiç alakası yok. Yani çok abuk bir örnek olmuş. Bunlar hatalı ama savunmuş olduğu bazı kurumlardaki, okullardaki ve kamu binalarındaki başörtüsü yasağı günümüzün koşullarında gayet mantıklı bir savunmadır. Sadece verdiği örnekler yanlış, savunma tarzı yanlış. Ve A.C.M de yine bunu çarpıtarak paylaşmış, yanlış bilimsel bilgiler üzerinden analiz etmeye çalışmış, çuvallamış. Ben de bu durumun analizini, kritiğini yapmak istedim.